Utanmaz adammışsın be. Karını kendi ellerine kocama nasıl verirsin? Bunun adına ne derler biliyor musun?
Ama öbür türlü de o zontapa denen pis herif zavallı Sema'ya hayatı zindan edecekti.
Yok ya! Sen ve karın bizi kesinlikle ilgilendirmiyorsunuz, tamam mı? Ben kocamı istiyorum.
Ruhsar, Ruhsar sakin ol yavrum, sakin ol. Her şeyi güzellikle halledebiliriz. Ahiret bir güzellikle kurtulabilir. Her şey bir ruhu sevmekle başlar.
Saçmalama gözüm abla. Bunun tartışılacak hiçbir yanı yok. Ben kocamı kimselere veremem. İlk yağmurda gidip o karını kendi evine yollayacağım.
Buyur Semacığım. Teşekkür ederim. Ben bakarım.
Tamam bakın sen bak.
Ay, hoş geldin Reyhancığım.
Hoş gelmedim, sinirli geldim. Mazhar Bey'in benimle evlenmesi için size son bir şans veriyorum. İyi düşünün.
Reyhan, salaklığın lüzumu yok. Sana ne oluyor bakayım böyle? Seninle denedik olmadı işte. Bununla oluyor, ne yapalım yani? Allah Allah!
Sema Hanım, son sözünüz bu mu yani?
Sema daha hiçbir şey söylemedi ki Reyhancığım, son sözü bu olsun.
Onun yerine ben konuşayım istersen. Orta yerinden çat diye çatlasan da Mazhar Sema ile evlenecek.
Hadi bakalım Reyhancığım, seni zagalıyoruz hadi.
Ay, yazıklar olsun hepinize. Mazhar Bey'le evleneceğim diye hiç kimseyle evlenmemiştim. Keşke beni isteyen birileri olsaydı da onlarla evlenseydim. <laughs>
Ruhsar Hanım, niçin anlamak istemiyorsunuz? İkimiz de birer ölüyüz. Onlarsa canlı. Bırakın onları oraya göre, biz de buraya göre yaşayalım canım.
Herife bak ya. Bana baksana sen. Ben bir senedir kocamın yanına gidip geliyorum. Üstelik ikimiz de hayatımızdan gayet de memnunuz. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Bak seni anlıyorum ama lütfen sen de beni anla. Karımın dünyada yaşarken acı çekmesini istemiyorum.
Senin karın acı çekmeyecek diye kocamla ben mi acı çekeceğim? Şu yağmur bir başlasın, hemen şu meseleyi halletmeye gidiyorum.
Aman da benim güzel gelinim. Kahveler de yaparmış bize. Nikah için yarına gün aldım. Hemen olsun istedim. Ben nikahı çarçabuk yaptım. Siz de torunu bir çırpıda yapıverirsiniz artık benim gelinim.
İnşallah efendim.
Ah, ben kapıya bakayım Semacığım.
Bak bakayım sen kapıya. Ben alayım Sema.
Bir görümce, ahlaksız bir görümce, bir. Sema Hanım, Mazhar Bey'i bırakmanız için kaç para vereyim size? Söyleyin.
Efendim anlayamadım.
Söyleyin, söyleyin. Her şeyin bir fiyatı vardır. Mazhar Bey'den ayrılmanız için kaç para vereyim size? 500 bin mi? Al, 600, 700 bin vereyim. He? Al.
Reyhan komik duruma düşüyorsun ha.
Reyhan, sinirleniyorum ama artık ha. Çık git bakayım şuradan çabuk hadi. Hadi.
Aşk olsun Menkıbe teyze. Hani ben sizin güzel gelininizdim? Ne çabuk unuttunuz.
Ne yapalım kızım? Mini kuşum istemedi işte.
Pabucumuz çatıya atıldı demek. Hepiniz aşk olun, evet. Karabansız kemteriyim.
<laughs> Kusura bakma Sema kızım. Bu böyle biraz delidir işte. Aslında iyi kızdır yani.
Mazhar!
Aa!
Aman abi.
Ruhsar'cığım, ruhum hoş geldin canım.
Bu kadını derhal bu evden def edeceksin.
Dur, gel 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 mutfakta konuşalım. Gel bırak şimdi dur. Hadi gel mutfağa çabuk çabuk çabuk. Ruhsar'cığım canım benim bak bu bir ruhun son arzusu. Bunu en iyi sen bilirsin ne kadar önemli olduğunu. Çünkü sen de bir ruhsun. Onunla evlenmek zorundayım.
Ama o zaten evli.
İmam nikahlıymış ya. Resmi nikah yok yani.
Yeter artık Mazhar. Bu kadınla evlenmeyeceksin. Onu hemen buradan gönderiyorum.
Ruhsar dur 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 yapma yapma.
Allah kahretsin. Yine yağmurlar kesiliyor.
Sen de ya kesin Allah. Sema.
Efendim?
Bak ne diyeceğim. Bu gece hemen özel eşyalarını hazırla. Yarın benimle evlenip tamamen bu eve yerleşmeni istiyorum.
Peki Mazhar Bey.
Aa, aman da şükürler olsun. Göbekçi babaya göbek adaklarım var. Oo, kalk kız kalk kalk. Oh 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 oh. Göbekçi babaya göbek adak.
Öf lan öf. Acaba iki üç dul karı daha mı alsam lan? Ha, hiç fena fikir değil ha. <laughs> Hem iki üç kat fazla sevaba gireriz, hem de eve iki üç kat fazla para girer. Biz de bu oyunları rahat rahat oynarız. Ne dolanıyorsun lan orada? Yoksa bir altlar mı karıştırıyor?
Yo, ne haltlar karıştıracağım canım.
Orasını bilmem. Kaşıkla çay bile karıştırsan haberim olacak. Anladın mı?
Herkes içince çift görür, sen de duble manyak oluyorsun.
Konuşma lan dul karı.
Ah! Ayağın kırılsın ayı oğlu ayı.
Nankör. Ben o zaman şimdi havalı semaydı. Çek git ulan buradan. Bu kadın bir haltlar karıştırıyor ya, neyse. Yarın takip eder ne halt ettiğini görürüm.
Bunların hepsi senin yüzünden oldu be gözüm abla. Ya nereden çıkardın şu Ferruh denilen herifi?
Ama güzelim ben nereden bilebilirdim olayların bu şekilde gelişeceğini?
Eğer engel olamazsan Mazhar bugün o kadınla evlenecek. Ama istese de istemese de ben bu nikahı engelleyeceğim. Hiç kimse duygu sömürüsüyle kocamı elimden alamaz. Gidiyorum.
Dur! Hiçbir yere gidemezsin.
Ne oluyor bana, gidemiyorum.
Seni yollamayacağım, gitmeyeceksin.
Ama bu nasıl olur?
Karıma olan sevgim bana güç veriyor. Seni dünyaya göndermeyip karımın iyiliği için Mazhar'la evlenmesini sağlayacağım.
Hayır, bunu bana yapamazsın.
Hey büyük Allah'ım, Mazhar'ımın mürüvvetini de gösterdin ya bana. Sana binlerce şükürler olsun.
Ben bakarım anne.
Aman dön bakayım, ay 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 pek de yakışıklı oldun maşallah sana maşallah.
Sema mı geldi?
Ay.
Ver onları bana ver. Sen içeri geç.
Hoş geldin kızım, gel geç geç geç. Ben gidip senin eşyalarını yerleştireyim, geç.
Mazhar Bey bakın, bunu gerçekten yapmak zorunda değilsiniz.
Biliyorum Sema ama insan şu 3 günlük dünyada bir takım iyilikler de yapmalı. Ferruh'un son arzusunu yerine getireceğim.
Ben açarım.
Ne yapıyorsun la burada dingil?
Temizliğe geldim. Temizlik yapıyorum. Hadi sen git.
Hadi bakalım gelin hanım. Sen artık yavaş yavaş gelinliğini giymeye başla.
Gelinlik mi? Ne gelinliği lan bu?
Aa, bu adam da kim?
Ben bu dul karının kocası oluyorum hanım anne. Burada ne işler ne ayaklar dönüyor, ötün bakalım.
Ne? Mazhar? Ne diyor bu adam böyle?
Evet, bu kadın dul ve ben de onu öyle kabul ediyorum, tamam mı? Hadi yallah yallah defol evimden, hadi hadi hadi.
Demek öyle ha?
Öyle tabii.
Görürsünüz ulan siz.
Hadi yürü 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 de ense tıraşını görelim, hadi yürü yürü.
Görürsünüz.
Korkma yavrum, korkma, üzülme sen. Gel, gel yavrum, gel, gel.
Sen ne biçim adamsın be? İnsan karısının başka birisiyle evlenmesine nasıl razı olur? Yoksa onu sevmiyor musun?
Seviyorum. Sevdiğim için evlenmesini istiyorum zaten.
Yalan söyleme. Bak ben Mazhar'ı seviyorum ve evlendirmeye falan da kalkmıyorum. Hatta başka birisini sevecek, başka birisini öpecek diye ödüm kopuyor. Sen de sevsen böyle yapmazdın.
Ama benim durumum farklı. Benim karım mecbur kaldığı için evlendi o hayvan zontafayla.
Bak Ferruh, sevginin ölçü birimi aşk olduğu biliyorsun. Ben Mazhar'ı 148 aşk oğla sevdiğim için onun yanına gitmeme izin verildi. Eğer senin de sevgin 135 aşk olun üzerindeyse sana da aynı izin verilecektir. Ama eğer karın Mazhar'la evlendiği takdirde sen de ben de bir daha o tarafa gidemeyeceğiz. İyi düşün ne olur.
Evet, artık başlayabiliriz. İnşallah bu sefer bir aksilik çıkmaz.
İnşallah.
Merhaba. Durun! Durun, bu nikah kıyılamaz. Bu çocuğu ben Mazhar Bey'den yaptım. Karnımda olmasa da yanımda onun çocuğunu taşıyorum.
Ne?
Yok, deve.
Reyhan saçmalama. Senin böyle kazık kadar çocuğun olamaz.
Niye olamazmış? Bal gibi oldu işte. Konuş minik yavrucuğum. Benim annem Mazhar amca. Babam da Reyhan teyze. Salak, öyle mi diyecektin? Amcam Reyhan, annem de babam. Ay öyle değildi. Reyhan babam, Mazhar da babam.
Görüyorsunuz işte memur bey, bu salaklar yalan söylüyor.
Evet. Böyle bir nikah komikliği hazırladığı için Reyhan Hanım'a teşekkür ediyoruz ve nikaha geçiyoruz.
Geçelim efendim, geçelim, buyurun.
Hep senin yüzünden. Sen yanlış söyledin, ben doğru söyledim.
Reyhancığım vurma çocuğun kafasına, aptal olacak.
Ruhsar, düşündüm de Sema ile Mazhar'ın evlenmesine gerek yok ki. O zontafadan ayrılması benim için yeterli.
Yaşa! O halde hemen aşağı inelim. Çünkü şu anda nikahları kıyılmak üzere.
Tamam, inelim.
Ama yağmur yok. Yağmur olmadan fani tarafa gidemeyiz ki.
Hadi bakalım, hadi canım, geçin bakalım. Geç benim. Geç, geç bakalım. Geç.
Ah, davetlilerden biri geldi galiba. Ben bakarım.
Aman aman.
Buyurun.
Lan lan. Gelin memur abilerim, işte burası. İşte. Ne oluyor lan orada? O kadın benim karımdır, başka kimseyle evlenemez. Tamam mı? Lavuk.
Artık bu şakalar da çok olmaya başladı.
Öyle yani.
Aa.
Gel lan buraya sen. Gel lan buraya. Ne lan? Başıma yedi kocalı hürmüz mü olacak? Ha? Memur bey, alayından şikayetçiyim. Bunların alayı şebeke.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bak. Madem bu kız senin karın, göster bakalım evlilik cüzdanını.
Evlilik cüzdanı mı? Güzel abim, biz imam nikahıyla yani...
Laik devletimizde imam nikahı, papaz gerdeği gibi şeylerin büyük cezası vardır. Senin böyle bir suç işleyecek kadar mankafa olduğunu sanmıyorum Zontafa Bey.
Yok be güzelim, şaka yaptık. <laughs>
Şaka mı? Devletin polisini şakada kullanmanın cezasını biliyor musun sen ha? Yürü hadi yürü merkeze. Öptüreceğiz seni orada.
Hadi bakalım hadi.
Güle güle Zontafa, güle güle.
Evet. Başka şaka yapacak olan varsa ya şimdi yapsın ya da sonsuza dek ciddi olsun. Buyurun nikah, lütfen buyurun.
Şu anda fani dünyada hiçbir yere yağmur yağmıyor mu yani?
Maalesef sulu kara bile razıyım ama yok.
Acaba evlenmişler midir?
Bilmiyorum. Ama eğer evlenmişlerse seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Evet, bugün burada bu iki gencin mutlu bir yuva kurmaları için toplanmış bulunuyoruz.
İnşallah kuramazlar.
Evet, sen Erdoğan kızı Sema, Menkıbe oğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Ben ediyorum. Yani Sema kabul etmezse ben ediyorum dedim.
Tövbe tövbe.
Lütfen dışarıdan müdahale etmeyin. Evet Sema Hanım, Mazhar Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Sema dur, kabul etme.
Ferruh.
Artık evlenmene gerek yok karıcığım. Çünkü ben de Ruhsar gibi senin yanına gelip gidebileceğim. Yani artık birlikteyiz.
Canım. Ben evlenmekten vazgeçtim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El